Kripto Bakış'tan herkese selamlar. Bugün beş Aralık iki bin yirmi iki günlerden pazartesi, hafta başında bakalım başlıklarda neler var. Litecoin'in yükselişindeki asıl sebeplerden biri ve piyasadaki karışık görünümle birlikte kriptolara neler oluyor? Ve Telegram tarafından çok önemli bir adım. Evet, herkese yeniden merhaba. Tabii ki makroekonomik verilerle birlikte piyasadaki gelişen hareketleri sizlere aktarıyoruz. Bugün itibariyle geçtiğimiz cuma gününden bu yana S and P beş yüz, Dow Jones ve Nasdaq yatay negatif şekilde kapanış gerçekleştirdi. Bunların akabininde ne vardı tabii ki? Güçlü gelen A B D tarafındaki istihdam verisi oldu. Beklentinin çok üstünde açıklandı. Bununla birlikte tabii ki Fed'in aynı zamanda faiz kararı arttırımla birlikte bir alan genişletmesiyle birlikte algılanan tabii ki satış baskısına döndü diyoruz. Bununla birlikte tabii ki dolar endeksi güçlenen Çin tarafındaki yenle birlikte geri çekilme yaşadığı yüz dört nokta elli seviyelerinin altına kadar inmiş oldu. Pazar günü OPEC toplantısı gerçekleşti. OPEC toplantısının arkasından üretimi koruma kararı alındığı açıklandı. Bunun akabinde tabii ki bu sabah saatlerinde Asya piyasası haricinde diğer her verinin negatif olduğunu görüyoruz. Vadeli işlemlerde buna dahil. Bugünün veri takviminde hem Euro bölgesinden hem de A B D tarafından açıklanacak olan hizmet P M I verileri takipte olacak. Akabininde hızlı bir şekilde kripto ekosistemine geliyorum. Sabah saatlerinde Asya piyasalarının alıcılı bir görünümü aslında kripto ekosisteminde Bitcoin, Ethereum ve altcoin'lerdeki birçok coin'e yansımış durumda. Hatta dün itibariyle yükselişe geçen altcoin'ler var. Bunlardan biri de Dogecoin oldu. Tabii ki Elon Musk'ın aslında yapmış olduğu açıklamalarla birlikte yine akabinde beklenilen yüksek direnç seviyesiyle birlikte e, yükselişe geçti diyebiliriz. Bunun tabii arka planında birçok altcoin de yükselişte. Onlardan birini de bugün teknik analiz alacağız. Hatta sebebini açıklayacağım sizlere. Şimdi Bitcoin ve Ethereum özelinde tabii ki Bitcoin on yedi bin doların üzerinde şu anda işlem görürken Ethereum de şu an bin üç yüz direncine tekrardan yaklaşmış durumda sabah saatlerinde. Şimdi Asya tarafındaki alıcılı görünümün asıl biliyorsunuz ki Çin tarafında şu anda Covid on dokuz karantinalarının biraz daha gevşeme tarafına doğru yönelmesiyle birlikte alıcılı bir görünüm hareket gösterdi. Bunun akabinde tabii ki sabah saatlerinde biraz daha renkli bir piyasa görüyor olacağız. E, terminale de bakacağız sizlerle birlikte. Şimdi burada önemli olan diğer altcoin'lerden birini söylemek istiyorum. Litecoin. Biliyorsunuz ki Litecoin kendini bir sebep ortada olmadan yukarı yönlü hareket ettirenlerden biri olmuştu iki ay önce. Bunun asıl sebebi bilinmiyordu çünkü temel tarafta, temel taraftaki analiz tarafında biraz da arka planda acaba kurumsal alıcıların ortada olup olmadığı ile ilgili bir tartışma vardı. Telegram'da bu konu çok konuşuldu. Bugün itibariyle bir noktaya değinmek istiyoruz. Biliyorsunuz ki aslında bir Çatallanmadan sonra gelen e, Litecoin'in bir üretimi var. Bitcoin'le aynı Proof of Work sistemiyle madencilik sistemine sahip ve bununla birlikte aslında arka planda madencilerin hareketi bulunmakta. E, şimdi halving'i de yaklaşıyor Litecoin'in. iki bin yirmi üçte bir halving gerçekleşecek. Halving öncesinde yapılan analizlere göre de aslında Litecoin'in böyle ara ara yükselişleri devam ediyor. Şu an e, hash rate oranındaki zorluk da en yüksek seviyeye ulaşmış durumda. Madenciler de ağ değiştirirken Litecoin'e biraz daha e, kaymış durumda olabilirler diyoruz. Yani buradaki hareketlerin biraz daha madencilerin yaptığı hareketler olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte de fiyat oranlaması biraz hızlı bir şekilde yukarı doğru gidiyor. Evet, genel olarak e, gündemden bahsedeceğimiz şekilde aslında görüntü bu hale geldi ama pozitif bir e, görüntü var. Fakat yine A B D tarafındaki maalesef satış baskısı ön planda olduğu için bir noktada bu olumlu hava çok uzun sürmeyebilir diyoruz. O yüzden yirmi dört saat biraz daha kritik olacak. Evet, şimdi birkaç gelişme var. Bakalım nelermiş. Ve Galaxy Digital'ın C E O'su bir açıklama gerçekleştirdi. İflasını veren Celsius firmasının varlıklarını satın alacağını dile getirdi. Evet, Stripe firmasına geliyorum. Bu San Francisco merkezli bir finansal hizmetler sağlayan şirket oluyor ve güzel bir açıklama yaptı. Twitter'dan duyurdu bu açıklamayı. İçerisinde Solana projeleri de dahil olmak üzere birçok kripto e, projesine yatırım yapacağını açıkladı. Evet, yatırım haberlerinin arka arkası kesilmezken güzel tabii ki haberlerden biri de Telegram'ın C E O'su bir açıklama gerçekleştirdi. Telegram'ı kullanım şeklinin çok daha artık kriptoya entegre olacağını dile getiren açıklamalar mevcuttu. Bununla birlikte tabii ki merkeziyetsiz finans tarafına çok fazla değindi. Hem kripto cüzdanları da dahil olmak üzere alım satım işlemleri ve saklama hizmetlerine dair merkeziyetsiz borsalara değinen bir hizmet sunacağını açıkladı. Ve Amazon şirketi de bir açıklamayla geldi. Twitter üzerindeki reklamları yüz milyon dolarlık bütçeyle devam ettireceğini söyledi. Ve A B D Vergi Dairesi'nden gelen R S I'dan bir açıklama var. O da PayPal, Cash App ve Venmo'dan yapılan ödeme sistemleri biliyorsunuz. Bunlarla ilgili altı yüz dolar üzeri ödemelerin bildirilmesi gerektiğini dile getirdi. Evet, genel olarak gelişmeler bu şekildeydi. Şimdi hızlı bir şekilde hem fiyatlanmalara bakıyoruz hem de teknik tarafa. Evet, şimdi terminale geçmeden önce bir bilgi vermek istiyorum. Zincir üstü metriklerle ilgili Cuma günü bir rapor yayınladık. O raporu mutlaka e, kontrol etmenizi ve bakmanızı isteyeceğim. Genel anlamda aslında şöyle bir durum var. Haftalık bazda Glassnode'un zincir üstü metriklerine göre e, U S D T'ye gelen akışın çok daha fazla olduğunu, Bitcoin ve Ethereum'dan çıkan fonların daha ağırlıklı olduğu görüldü geçtiğimiz hafta itibariyle. Şimdi bakalım bu haftada aslında o stable coin'lere geçen majör ve e, altcoin'lerden gelenlerin aslında bir noktada beklediğini ve e, düşük fiyattan alım yaptığını gösteren bir akış var.
Şimdi piyasaya hemen ekrana dönüyorum. Piyasaya baktığımızda genel olarak bir yeşil piyasa hakimiyeti var. Tabii ki bununla birlikte de hareketlilik söz konusu. Burada top yirmi coin'e baktığımızda zaten yine X R P'nin arkasından hemen Dogecoin onu takip ediyor. Ee, yüksek volatilitesi olduğu için meme tokenlar ve e, projesi arka planda desteklenmemiş ve bir white paper'la e, çıkmamış coin'ler aslında e, çok ciddi riskli bir piyasa içerisinde ekstra risk içeriyor. O yüzden bu tarz noktalarda yatırım yaparken e, spekülasyon ve manipülasyon olabilecek hareketlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, burada da işte kendinizi korumak için yatırımlarınızda mutlaka zarar kes emri e, şeklinde e, uygulamalar gerçekleşebilir diyorum e, alım satım işlemlerinde. Evet, buraya geçiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde Bitcoin'e geliyorum. Bitcoin'e geldiğimde burada dört saatlik açık. Hemen U S D T üzerinden baktığımızda, dolar olarak baktığımızda şu anda on yedi bin üç yüz kırk dokuz dolardan fiyatlanıyor. Hemen yaklaşalım. Aslında on yedi bin üç yüz altmış yedi Bitcoin'in kendini test edip geri dön-, dönebileceği noktalardan biri olacak. Zaten burada bir eğer konsolidasyon fiyatı sağlarsa, burada yatay trend çizgimi belirtmiştim. Burada tabii ki bu da çok önemli. on yedi bin, on yedi bin yüz yetmiş bir ara direnç noktası olabilir. on yedi bin üç yüz altmış yedi şu anda aslında Bitcoin'in e, kritik noktalarından biri. Buradan sonra biraz daha kendini yukarı alıp sonra aşağı yönlü hareket etme eğilimine girebilir diyoruz. Bu olumlu havanın çok uzun sürmeyeceğini düşünüyoruz tahmini olarak. Tabii ki makro piyasanın da etkileri bunun üzerinde. Evet. Genel olarak buraya baktığımızda böyle bir fiyatlanma var. Alt kısımlarda on yedi bin doların altına in, inmesiyle birlikte zaten on altı bin sekiz yüz elli beş ve on altı bin beş yüz doksan altı fiyatlanmasında tekrar kendini konsolide edebilir diyoruz. Ama asıl fiyatlanmasını on yedi bin üzerinde tutarsa biraz daha o konsolidasyon fiyatlarına yakın hareket edebilir. Biraz daha yaklaşmış olabilir diyebiliriz. Evet, geçiyorum Ethereum'a. Ethereum'a geldiğimde zaten burada biliyorsunuz ki bin üç yüz yüksek yüksek bir e, Ethereum için aslında e, direnç noktası. Bin üç yüzün üstünde kaldığı müddetçe yukarı yönlü hareket etme eğilimi ve burada konsolidasyon olma eğilimi mümkün. Ama altı geri çekildiğinde zaten bin iki yüz yirmi dolara kadar geri gelecektir. Zaten orası ara direnç olacak ve bin iki yüz dolar, bin iki yüz kırk dolar, bunları tek tek kontrol edebilirsiniz. Hareketli kapanış ortalaması ve hareketli ortalamaya göre de bin iki yüz yetmiş beş ve bin iki yüz yetmiş sekiz, yani bin iki yüz seksen seviyeleri şu anda geri çekilmelere kadar gelebilir diyor. Ve bunlar da önemli detaylar. Altın, e, alttaki hacme baktığımızda ortalama hacmin biraz daha üstünde hareket etmiş. Artık o hacim Öğle saatlerinden sonra da biraz daha düşüşe geçecek gibi, yani fiyatını bir noktada bin üç yüzün üstünde tutarsa yukarı yönlü konsolidasyon sağlamaya çalışacak ama altında bin iki yüz yirmi dolara kadar geri çekilme seviyesi var. bin iki yüz yetmiş üç fiyatlanmasını çok gösterdi aslında Ethereum. Buradaki seviyeler bakarsak zaten buradaki seviyelerde alım ve satımın geldiğini, kendini denediğini ve buraya tutunmaya çalıştığını söyleyebiliriz. bin iki yüz yetmiş üç aslında çok önemli bir detay Ethereum için. Buraya da bir yatay trend çizgisi atabiliriz hatta birlikte, e, bu seviyelerde. E, bu kısımda zaten kendini tutundurmaya çalışmış. Evet. Geçiyorum hızlı bir şekilde yükselişte olan ve neden yükselişte olduğunu anlattığımız Litecoin'e geliyorum. Madencilik kısmı Proof of Work olduğu için, Bitcoin'le aynı olduğu için hem de hash rate oranlarında ciddi anlamda yükselme var. Halving'i iki bin yirmi üçte olacak Litecoin'in. Bununla birlikte de madencilik sisteminin bir noktada, e, tıkır tıkır işlediğini, aslında bu hareketlerin de biraz da madencilik tarafına dayandığını söyleyebiliriz. Çünkü tam, e, analizlere göre de aslında halving öncesinde böyle ara ara yükselmeleri mevcut oluyor Litecoin'in. Bir de zaten ağ değiştirmek isteyenler de Bitcoin'e en yakın ve en benzer sistem Litecoin olduğu için Litecoin ağına geçme durumları söz konusu oluyor maliyetlerden dolayı diyorum. Evet, e, bunu da bu şekilde açıkladıktan sonra hemen size buradaki noktaları belirteceğim. dört saatlik grafiğe baktığımızda tabii ki dolar üzerinden bakıyoruz. Burada benim belirttiğim şu an seksen üç dolardan fiyatlanıyor. yetmiş sekiz dolar ana destek yeri olarak gözüküyor. Buradaki yükselişi satış mumuna geçmiş zaten. Buradan aşağı bir e, düşen bayrak formasyonuna gelebilir. Tekrar kendini aslında yetmiş sekiz dolara kadar geri çekebilir. E, bu seviye kritik bir seviye. yetmiş sekiz doların altında da aslında yetmiş yedi nokta yetmiş dokuza kadar kendini aslında tutunmaya çalıştığı bir fiyat konsolidasyonu yaratmaya çalışabilir diyoruz Litecoin için. Zaten e, burada bir e, yükseliş var. Bakın buradaki yükselişe göre zaten altmış ve altmış bir doların üstünde kendini yukarı yönlü hareket ettirip konsolidasyon fiyatını yetmiş sekiz dolarlarda tutmaya çalışmış. Hareketli kapanış ortalaması ve hareketli ortalamaya göre de bunu destekleyecek e, yatay trend çizgilerini sizlere belirtmiş olduk. Evet, genel olarak teknik tarafta bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.